Pamukkale Ören Yeri bu yıl baktığınız zaman ilk 11 ayda yaklaşık 1 milyon 900 bin kişinin üzerinde ziyaretçi aldı. Biz yıl sonu itibariyle de 2 milyonun üzerinde ziyaretçiyle bu yılı kapatacağız. Şehrimiz adına sevindirici bir olay daha var burada. Özellikle uzak coğrafyadan kültür turizmi için gelen misafirleri görüyoruz. Meksikalıların bazı aylarda bir numaralı ziyaretçi olduğunu, bazı aylarda Brezilya'nın öne çıktığını, bazı aylarda Malezya ve Endonezya'nın ön plana çıktığını görüyoruz. Bu ülke vatandaşları yaklaşık 8.000 kilometre uzaklıktan geliyorlar. Şehrimizi ziyaret ediyorlar ve çok da memnun kalıyorlar. Her yılda bu sayıların arttığını görmekteyiz. Özellikle bu misafirlerin daha çok gelebilmesi için Çardak Havalimanı'nın daha etkin olarak kullanılması gerekiyor. Yaz aylarında Çardak Havalimanı'na uçuş seferleri maalesef düşüyor. Bu seferlerin artırılması hem şehir turizmine hem ülke turizmine de katkı sağlayacaktır. O yüzden biz özellikle uçak uçuş seferlerinin de yaz aylarında artırılması gerektiğini her mecrada söylüyoruz. Uçuş seferleri artırılırsa mutlaka ve mutlaka Pamukkale şu andaki mevcut bizim hedeflediğimiz rakamların üstüne çıkacaktır. Gelecek yıl Çin'de de beklenen Covid tedbirlerinin azaltılması. Onlar da artık sıfır Covid'den vazgeçiyorlar. Çok büyük oralarda da eylemler oldu. Eğer Çin pazarı da devreye girerse bölgemizde yatak yer bulmak imkansız hale gelecektir diye umuyoruz.
Bilindiği gibi özellikle Denizli Kayak Merkezi Ege'deki en iyi kar kalitesine sahip bir nokta. Bu bölgeye geçen yıllarda da çok büyük bir talep vardı. Özellikle Muğla, İzmir, Antalya o bölgeden gelen ziyaretçilerimiz orada günübirlik kayak yapma fırsatı buluyordu. Bu yıl Denizli Büyükşehir Belediye'mizin yapmış olduğu büyük bir günübirlik tesis var. Buraya gelen misafirlerimiz artık orada daha rahat vakit geçirebilecekler. Son aldığımız taleplerde de şunu görüyoruz biz. Özellikle Pamukkale, Kartalkaya'ya veyahut da Uludağ'a rakip olmaya başladı. Buradaki konaklama fiyatları çok daha uygun. Yaklaşık 80 kilometre ileride kayak merkezini ziyaret eden vatandaşlarımız orada kayak yaptıktan sonra termalde de sıcak sularda termalin keyfini çıkartıyorlar. Öğrenci gruplarının çok talep ettiğini görüyoruz. Bu talepler bize de ulaşıyor. Bu yıl Denizli Kayak Merkezi'nin yılı olacak diyebiliriz.